Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Bugün normal bir video ile karşınızda değilim. Ufak bir duyuru tarzında, bir bilgilendirme tarzında aldığım birkaç karar için bu videoyu çekiyorum. Twitch'ten takip edenler birkaç gün önceden zaten bilir. Bazı büyük kararlar aldık. Normalde biz Ayaz sunucusuna başlamıştık. Ayaz sunucusu bitince orayı Bagcinamo'ya geçirecektik mecburen. Bagcinamo'dan tekrardan Ruby'ye geçirip Ruby'de farmımıza falan yolumuza tekrar devam edecektik. Ama özellikle Ağustos ayından beri ben gerek Ruby gerek Ayaz'da inanılmaz fazla farm yapıyorum. Hani ben öyle hesabıma benim dışında birisini girdiren birisi falan da değilim. Bunu bir diss amaçlı falan söylemiyorum, yanlış anlamayın ama hani yirmi dört saat farm videosu varsa yirmi dört saatin yirmi dört saatinde ben yapıyorum farmını. Ekstra işte montajıdır, bir editörüm de yok. Yani montajıdır, diğer ıvır zıvırı mıvır zıvırı her şeyi de kendim yaptığım için biraz yoruyor açıkçası bu işler ve ben açıkçası farmdan çok sıkıldım. Hani bu yormasını geçtim, farmdan çok fazla sıkıldım. Biraz daha böyle oyundan zevk almak istiyorum. Ya farmdan da ben zevk alıyorum da hani hep aynı şeyi yapınca bir yerden sonra bayıyor. Özellikle Ayaz sunucusunda artık sabitleşti farmımız. Onun hakkında bir video daha gelecek zaten, orayı göreceksiniz. Ayaz'da yapacak daha ekstra pek bir içeriğimiz de kalmadı. Pek bir şeyimiz kalmadı. Ruby'ye geri dönecektik. Ben de şunu düşündüm. Zaten bir ay daha Ayaz sunucusunda ben farm yapacağım. E ben farm yapmaktan da sıkıldım. Beni Twitch'ten takip edenler bilir. Özellikle uzun süredir takip edenler hep bilir. Benim bir Lycan oynama isteğim vardı. Gerçekten bana böyle sorunca da birisi sorunca hani en sevdiğin çarını bu oyunu oynaması en zevkli ne dersiniz? Abi en zevklisi bana göre Lycan'dı her zaman. Bunu önceki videolarda bu Bagcinamo'ya falan ilk başladığımızda da söylüyordum. Bir Lycan aslında oynamak isteğim vardı falan diye. Abi Ruby'yi komple bozuyoruz ve Marmara'da altmış bir level bir V S'lik Lycan yapacağız. Böyle bir karar aldım. Ya bunu biraz daha gerçekten artık hani oyundan zevk almak istediğim için yapıyorum. Oyundan zaten zevk alıyorum ama hani harbiden şunu çok yapasım vardı yani. Şu Lycan'ı böyle güzel bir Lycan yapasım vardı ve bu sefer hani düz bir şey de olmayacak. Eskiden bizim Ninja'da falan mat setli bir Ninja yapıyorduk. İşte altı yedisi falan olmadan itemlerin. Ona rağmen çok güzel bir ninja yapmıştık. Bu sefer bütçemiz de var. Şu anda Ruby'yi bozup Marmara'ya geçince ortalama olarak bize iki bin wonluk falan bir şeyler gelecek. Ekstra olarak Ayaz bitince, Ayaz'ı Bagcinamo'ya geçirince bir bin beş yüz iki bin won da oradan gelecek. Ki Ayaz geçene kadar ekstra biraz daha da para kasarız biz Marmara'da falan. Güzel bir bütçeyle böyle mükemmel, kusursuz, karışık böyle güzel bir Lycan yaparız diye düşünüyorum. Ki beni de bilirsiniz, ticaret yapmayı da çok severim. Hani altmış bir levelde çok rahat bir şekilde ticarette para kasarım. Ben ticareti zaten kanalı açtığım zamandan beri yapıyorum. Çok fazla ticaret serimiz vardı. Gerek on won'dan elli won'a, gerek bir yank'tan yüz won'a böyle serilerimiz falan da vardı. Hani o yüzden ticarette de parayı kasabiliriz. Böyle bir karar aldık. Burayı bozuyoruz. Hani onun için birkaç günde videolar aksayabilir. Çünkü bunu geçirmesi falan çok basit olmuyor. İtemleri satması etmesi. Bunun dışında buradaki hesapları ne olacak? Ya Sura falan benim bütün e-postalarım aynı e-postada. Bütün çarlarımı ben aynı e-postada açıyorum genel olarak. Sura falan kalacak ama ekstra bir şu savaşçı ile şaman ayrı e-postada. Bunları devredebiliriz. Ki devredeceğim de. Hem onun da aradan bir Reklamını da bir yapayım. Hani Savaşçı Ruby'de devrediyorum abi. Bu ikisi de aynı e-postada. Hesabı da göstermek gerekirse boş olarak vereceğim hesabı. Hesap zihinsel. Biyoloğu şeytan hatırasında yanlış şeye bastım. Biyoloğu şeytan hatırasında üç tane toplamışız ama yani. Onun dışında hesabın simyaları, bak sadece simyaları hesabın üç yüz üç yüz elli won yapıyor. Hani çift dört S T R Yakutu, şöyle bir yeşimi, hani mükemmel safiri var ve safirin efsunu bence çok güzel. Şaman savunma, Sura Ninja atak, düz bir grenası, blok kritik delicili bir on x'i, bir tane şöyle terto elması var. Şu an cam fiyatından düşünürsen üç yüz elli won yapıyor. Bunun dışında hesapta bir tane tip altı şöyle Razador var ama iki skill, bunu da bırakacağım yine aynı şekilde. Tip altı herhalde bir tane örümcek var. <laughs> seksen levelde bu. Bu neyin nesi bilmiyorum abi. kırk beş günlük bir porkisi var. İşte Manus'u vardı. Burada üç yüze yakın saldırı markası, iki yüze yakın da savunma markası var. Hesapta istemediğiniz kadar kritik, delici, yaşam filan var. Bunun yan karakterine bayağı bir ışığı açılmış ama parşömeni kırk beş elli tane falan vardı herhalde. Buralarda bir yerdeydi de ben bir körlüğü yapıyorum, göremiyorum. Ha, kırk dokuz tane varmış. Ki Ruby'de ay ışığı çok sıkıntı değil. Onun dışında hesabın altmış iki bin markası var. Hesap devredilene kadar bu altmış bin kalır, ben tombala oynarım çünkü. Hesap devredilene kadar siz altmış bin düşünün bu markayı. Nesne Market'te iki buçuk aylık yüzüğü var. Onun dışında saymadığım şu Sea Lollipop falan var. Bir iki aylık Sea Lollipop falan vardı. Yani Sea Lollipop'unu yüzükten saymıyorum ben. Buralarda işte gayası mayası falan filan derken bak on beş günlük bir Lollipop'u varmış. Burada bir on beş günlük beyaz yavru ulaşımı vardı. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Buralarda yine otuz gün sihir, bir, bir otuz gün daha sihir lollipop'u var. Bir bineği daha var. otuz gün ölümcül gücün yüzüğü var. otuz gün kahramanlık madalyası. Yani iki buçuk aylık totalde yüzüğü var. Ekstra olarak aynı e-postada söylemiştim. Bizim şaman da var. Şamanın iki envanteri açık. Şampiyon bir şaman. Yani başka bir şey yok. Skill'i ejderha yardımı M on, kutsaması M dört. Ama hani bunlar çok sıkıntı olacak bir şey değil. Zaten ejderha yardımını G deyin neredeyse. Bir kutsama açılır. Aynı e-postada yine bir tane de bizim yüz beş ninja vardı. İçine yüz beş ninja da var. İçi bomboş. Hiçbir şey yok abi. İçi bomboş bir ninja var. Onda da yine yüzük müzik var. Hesaplarda ekstra olarak yine Şaman'da da Ninja'da da bir iki K falan marka var. Başka bir şey yok. Ninja'da yüzük ne kadar vardı bilmiyorum ama yüzük olması lazım Nesne Market'inde. Hani onu Ninja için almazsınız bu hesabı, öyle söyleyeyim. Abi tüm e-postaya, genel olarak e-postaya bu üç hesaba, yani Sura dahili Şaman, Ninja ve Savaşçı'ya üç yüz elli won istiyorum. Ruby'de üç yüz elli won istiyorum. Marmara'da bire iki oranda yedi yüz won olur veya Bagcan'ımı da alabilirim. Çok sıkıntı olmaz. Bagcan'ı Marmara veya Ruby'de yapıyorum. Ruby'de üç yüz elli won, diğer iki sunucuda yedi yüz won genel olarak böyle bir ticaret yapıyorum. Almak isteyen arkadaşlar varsa bana Discord adresimden ulaşabilir. Discord adresim de açıklama kısmında var. Discord sunucuma gelip oradan yazabilir. Kararlar bu şekildeydi. Umarım hakkımızda hayırlısı olur. Valla gerçekten artık Metin ikiden zevk almak istiyorum. Bu like'ını yapmadan gidersem gözüm açık giderdim. İnşallah çok güzel bir like, böyle iki bin wonluk başlangıçla mükemmel bir like yapacağız. Ayaz sunucusu da bu arada yine devam ediyor. Onun hakkında da bir video daha gelecek. Ayaz'ın bir videosu daha var. Durumlar bu şekilde.
Neyse hadi ben kaçtım. Bu video biraz daha değişik kapanışlı oluyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.